Kurla ilgili bir değerlendirmesi oldu başkanımızın. Onunla tamamlamış olayım. Daha sonra sizlerin sorularıyla, cevaplarıyla belli konuları açarız inşallah. Birazdan soru cevap kısmında. Kurla ilgili şunu ifade etmek isterim. Biz serbest kur rejimi uyguluyoruz. Dolayısıyla kurla ilgili hükümet olarak ne bir tahminimiz var ne de bir hedefimiz var. Serbest piyasada oluşur diyoruz kur. Sadece Merkez Bankamız kanunundan da gelen yetkiyle ve sorumlulukla spekülatif hareketliliklere müdahale ediyor. Piyasa bozucu bir takım faaliyetler olduğu zaman bunun önüne geçmek için çaba sarf ediyor elindeki araçlarla. Bunun ötesinde kur piyasada belirlenir diyoruz. Arzla, taleple belirlenir diyoruz. Ama son dönemlerde hepiniz de yaşayarak görüyorsunuz, ciddi bir istikrar oluşmuş durumda. Kurdaki hareketliliği değerlendirirken nominal kur ve reel kuru ayrı ayrı değerlendirmek gerekir. Enflasyonun olduğu bir ortamda nominal kurun artışı, belli oranda artışı normal karşılanmalı. Reel anlamda baktığımızda son dönemlerde TL'nin bir miktar değer kazandığını görüyoruz. Bunu da tespit etmemiz lazım. İhracatçılarımız açısından tabii bu bazı tartışmalar oluşturuyor. Biz şunu düşünüyoruz. İhracatın artışında asıl belirleyici olan dış pazarlardaki talep. Dış pazarlardaki talep geliştikçe, yeni pazarlara biz eriştikçe, ihracatçılarımızı farklı desteklerle takviye ettikçe kurdaki gelişmeler ne olursa olsun ihracatımızı arttıracağımıza inanıyoruz. Geçmişte Devlet Planlama Teşkilatı'nda da bu analizleri yapmıştık doğrusu. Ben 18 sene DPT'de çalıştım. Oradaki analizlerin sonuçları da bize bunu gösteriyordu doğrusu. İhracat performansımızdaki birinci belirleyici husus pazarlarımızdaki gelişmeler ve pazarlara ilişkin izlediğimiz politikalar. Bunu dikkatli bir şekilde değerlendireceğiz. Kurla ilgili bir tahmin vermemekle birlikte genel anlamda sadece şunu ifade edebilirim. Enflasyonla mücadele eden ülkelerde kurda aşırı hareketlilik beklememek gerekir. Orta vadeli bir perspektif içinde bunu söylüyorum. Gündelik kur hareketleriyle ilgili söylemiyorum. Genel anlamda orta vadeli bir perspektif içinde baktığımızda enflasyonla mücadele eden ülkelerde normalde kur bir miktar enflasyonun altında, reel kuru kastediyorum, altında hareket eder. Bu genel doğruyu ifade etmekle yetinmiş olayım müsaade ederseniz. Bunun ötesinde çok fazla yorum yapmanın anlamı yok. Spekülatif bir takım söylemlere bu anlamda prim vermemek gerekir. Seçimden sonra şöyle olacak, böyle olacak. Yani Değerli arkadaşlar, biz Mayıs ayında genel seçimi yaşadık, bitti. Yani meclisimizde Cumhur İttifakı'nın net bir çoğunluğu var. Cumhurbaşkanımıza halkımız, milletimiz, seçmenimiz demokratik bir olgunluk içinde güzel bir seçim de yaparak 5 yıl daha güvenini tazelemiş oldu. Dolayısıyla bizim makro politikalarımız belli. Bunlar yerel seçimle değişebilecek şeyler değil. Yerel seçimde tartışmamız gereken yerel politikalar, yerel hizmetler, yerel yatırımlar. Buralarda neler olacak, nasıl farklılıklar olacak? Onları tartışabiliriz ama makro politikalar merkezi idarenin yetkisinde, görev alanında olan politikalar. Dolayısıyla buralarda böyle köklü değişiklikler, sıçramalar filan beklememek gerekir diye ifade etmek isterim. Bu kadar herhalde giriş için yeterli olur diye düşünüyorum. Biraz sonra soru cevap kısmında yine gerekirse bazı detaylara gireriz. Bu güzel ortam için, organizasyon için teşekkür ediyorum. İş dünyamızın bugün ortaya koyacağı görüşlerin, fikirlerin, soruların yine politikalarımıza katkıda bulunacağına yürekten inanıyorum. Sizlerle birlikte yol yürümeye, hep birlikte Türkiye Yüzyılı dediğimiz Cumhuriyetimizin yüzyılını geride bıraktık. O kazanımlar zemininde Türkiye Yüzyılı'nı hep birlikte inşa edeceğiz inşallah. Türkiye Yüzyılı da üretimin yüzyılı olacak, ihracatın yüzyılı olacak. Türkiye'nin katma değeri çok daha yüksek bir ekonomi inşa ettiği bir yüzyıl olacak diye yürekten inanıyorum. Bu düşüncelerle hepinizi saygıyla, muhabbetle tekrar selamlıyorum.